Yeni bir eğitim videosundan merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde başladığımız büyük iklim tiplerine bu derste de devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ılıman iklimler. Peki neydi bu ılıman iklimler? Akdeniz iklimi, ılıman okyanus iklimi, step iklimi ve sert karasal iklim. Peki ne yapalım? Bunlara başlayalım. Peki birincisi Akdeniz iklimi. Peki ne yapıyoruz önce? Akdeniz ikliminin önce bir koordinatlarını bulalım. Coğrafi koordinat. Peki nerede? otuz ve kırk enlemler arasında kıtaların batı kıyılarında. otuz kırk ama kıtaların batısında. Şimdi Akdeniz iklimini anlatmadan önce kıtaların batısında görülen bir iklimimiz daha var. Nedir bu? Ilıman okyanus iklimi. O da kırk altmış kıtaların batısında. Bakın otuz kırk kıtaların batısı Akdeniz, kırk altmış kıtaların batısıysa ılıman okyanus iklimi. Şimdi görüldüğü yerler Kuzey Yarımküre'de, Amerika'da Kaliforniya eyaleti ile Mısır ve Libya kıyıları hariç Akdeniz çevresi. Güney Yarımküre'de Orta Şili, Afrika'da Kap civarı ve Avustralya'nın güney ve güney batısı. Peki biz bunu haritada nasıl bulacağız? Kuzey Yarımküre'de Akdeniz iklimini bulmak için Akdeniz'i kullanırız. Bakın düz bir çizgi çizdim. Peki güneyde ne belirgin? Afrika'nın güney ucu çok belirgin. Bakın direkt çizdim güneyinden geçecek şekilde. Peki nereler bu? Amerika'nın Kaliforniya bakın ve Mısır ve Libya kıyıları hariç Akdeniz çevresi. Güney Yarımküre'de Orta Şili, Afrika'da Kap ve Avustralya'nın güney ve güneybatısı. Şimdi bir sınav sorusunda diyor ki bu Mısır ve Libya Akdeniz'e kıyısı var mı? Var. Peki neden Akdeniz iklimi görülmüyor diyor. Arkadaşlar Mısır ve Libya kıyılarında çölden gelen rüzgarları engelleyecek dağlardan yoksundur. O yüzden. Şimdi bunu bir de normal haritamızdan görelim. Sizin de haritalarınız umarım açıktır. Peki kuzeyde bakın neyi kullanıyoruz? Akdeniz'i kullanıyorum. Bakın düz. Peki güneyde neyi kullandık arkadaşlar? Güneyde Afrika'nın güney ucundan geçecek şekilde düz bir çizgi çizmeye çalıştık yapabildiğimiz kadarıyla. Peki Amerika'da Kaliforniya, Mısır ve Libya hariç Akdeniz çevresi, Orta Şili, Kap, Avustralya'nın güney ve güneybatısı. Şimdi soru şuydu ya bu Mısır ve Libya'da niye Akdeniz iklimi görülmüyor? Bakın arkadaşlar şurada Atlas Dağlar var. Fas, Cezayir, Tunus'un kuzeyinde. Bu dağlar çölden gelen rüzgarları durduruyor. Ama burada dağ olmadığı için rüzgarlar kıyıya kadar gidiyor ve kıyıyı çölleştiriyor. Bakın bu bir sınav sorusu. Peki buraların özelliklerini gördük. Şimdi gelelim sıcaklığı. E peki biz ılıman kuşaktayız. Peki ılıman kuşakta iklimler nasıl oluyor? Yavaş yavaş orta kuşağın özelliklerini. Ortalama sıcaklık on beş yirmi.
Ortalama sıcaklığı on beş yirmi. Peki sıcaklık farkı ne kadar dersek? Sıcaklık farkı on sekiz. Peki Akdeniz iklimde sıcaklık farkı biraz artmış değil mi? Peki neden arttı? E, orta kuşağa geldik. Orta kuşakta fark ne, neydi? Fazlaydı. Peki şimdi gelelim yağış. Peki arkadaşlar Akdeniz iklimi acaba ne zaman yağışlı? Bir konuyu kullanmak için şunu hazırlayayım, aşağıda dursun. Şimdi arkadaşlar termik alçak basınç ısınmayla, termik yüksek basınç soğumayla. Bu benim elimizin altında burada bir kalsın. Şimdi arkadaşlar Akdeniz iklimi hangi mevsim yağışlı? Kışları yağışlı, yazları kurak. Peki yazın kurak. E kuraksa nasıl bir basınç var? Kuraksa yüksek basınç var. Peki ne türden bir yüksek basınç olabilir? Peki termik olabilir mi? Şimdi termik yüksek basınç neyle oluyor? Soğuma. İyi de Akdeniz yazın soğumuyor ki. O zaman bu termik değil. Ne olur o zaman bu? Dinamik. Peki dinamik yüksek basınca kim sebep oluyordu? Akdeniz yazın neyin etkisine giriyor? otuzdaki ters alizelerin etkisine giriyor. otuz derece enlemlerindeki ters alize. O yüzden kurak. Peki kışları yağışlı. Yağışlıysa ne, ne var? Alçak basınç var. Alçak basınç. Peki ne türden bir alçak basınç? Bakalım termik olabilir mi? Şimdi termik alçak basınç neyle oluyor? Isınmayla. İyi de kışın hava ısınmıyor ki. O zaman bu termik olamaz. Ne olabilir? Bu dinamik. Peki dinamik alçak basınç ne? Sıcak havayla soğuk havanın karşılaşması. Peki bu sıcak havayla soğuk hava nasıl oluyor? Nerede karşılaşıyor? İşte bu. Bu cephesel oluyor. Bunlar cephesel. Şimdi yıllık yağış miktarı altı yüz yedi yüz milimetre, dağlarda bin milimetreyi aşıyor. Yağışlar cephesel kökenlidir. Peki şunun bir de şeklini görelim. Akdeniz iklimi iki tane dinamik basıncın etkisindeydi. Birisi otuz derecedeki dinamik yüksek basınç, diğeri altmış derecedeki dinamik alçak basınç. Şimdi dinamik yüksek basıncın, hatta biz bu dinamik yüksek basıncı şöyle kırmızı yapalım, ee, biraz daha kalın yapalım, daha şey olsun. Şimdi bu dinamik yüksek basınç çöl iklimini oluşturuyor alttaki. Dinamik e, alçak basınç da yağışlı iklimi oluşturuyor. Peki bu nasıl oluyordu? Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Güneşin dik geldiği yer kuzeye kaydığı için yazın dinamik yüksek basınç ters alize üstümüze geliyor. Bakın kurak. Peki aynı yere kışın ne geliyor? altmıştaki dinamik alçak basınç geliyor ve yağışlı. Peki bu yağışlar nasıl oluyor? Batı rüzgarlarıyla kutup rüzgarlarının bu kuşakta karşılaşmasıyla oluyor. Buralarda karşılaşmasıyla oluyor. Şimdi buraları gördük arkadaşlar. Buranın özelliklerini, Akdeniz ikliminin yağış özelliklerini bir vurgulayalım.
Belirtelim daha doğrusu. Şimdi sub kışın diyor, yazın diyor otuz derece enlemlerdeki subtropikal yüksek. Yani bizim dinamik yüksek basınç, kışınsa altmıştaki dinamik alçak basınç oluyor ve yağışlar kök cephesel. Peki şimdi bitki örtüsü. Şimdi arkadaşlar buranın bitki örtüsü kızılçamdır. Peki kızılçam tahrip edilirse maki dediğimiz bir çalı. Peki maki tahrip edilirse garik dediğimiz daha bodur bir çalı formasyonu oluşur. Bakın kızılçamı tahrip ettik, maki, maki tahrip ettik, garik dediğimiz çalılar. Makiler ortalama beş yüz altı yüz metreye kadar. Türleri işte yabani zeytin, mersin, keçi boynuzu, kermez meşesi, sandal, kocayemiş, defne, delice, sakız, menengiç, zakkum, tesbih, akça kesmek gibi. Şimdi ne, nereye geldik? Toprağa. Peki buranın toprağı nedir? Akdeniz ikliminin toprağı te, e, kalker üzerinde oluşan terra rossa dediğimiz kırmızı bir toprak, verimsiz bir toprak. Peki ne yaptık arkadaşlar? Böylece biz Akdeniz iklimini bitirdik. Akdeniz iklimini ne yaptık? Bitirdik. Peki şimdi bir sonraki iklime geçiyoruz. Ilıman okyanus iklimi. Bakın bu da kıtaların batısındaydı. Değil mi arkadaşlar? Bu da neydi? Kıtaların batısında kırk altmış. Peki nerede görülüyor? Tipik olarak görüldüğü yerler. Bakın kuzey yarımkürede. Kanada'nın batısı ve Alaska'nın güneyi. Sonra Batı Avrupa, bakın şurası. İspanya'nın kuzeyinden ta Norveç'e kadar gidiyor. Peki Güney Yarımküre'de Şili'nin güneyi, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin doğusuyla Avustralya'nın doğusu. Bir de bak bu ikisi özel, bir de Avust- Yeni Zelanda'da. Peki bir dünya haritasını açalım. Peki nerelerde görülüyormuş arkadaşlar? Kanada'nın batısı ve Alaska'nın güneyi, Batı Avrupa, Şili'nin güneyi, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin doğusuyla Avustralya'nın doğusu ve Yeni Zelanda. Peki bu iklimleri oluşturan faktör nedir? Şimdi arkadaşlar bu iklimler akıntıların etkisiyle oluyor. Peki sıcaklıkla başlayalım. Coğrafi konumu tamam. Burası sonuçta bir ılıman iklimdir. O zaman ortalama sıcaklık ne kadar? İşte on on beş. Sıcaklık farkı ise on derece. Ha Akdeniz'e göre sıcaklık farkı biraz az. Çünkü bu aşırı nemli bir iklim. O yüzden nem sıcaklık farkını azaltmış. Peki yağış. Arkadaşlar grafiğe bakalım. Hangi mevsim yağışlı? Her mevsim yağışlı. Burası her mevsim yağışlı. Peki yıllık yağış miktarı bin bin beş yüz milimetre. Niye bu kadar çok yağışlı? Şimdi batı rüzgarları bir yandan, sıcak akıntılar bir yandan ve rejimi düzenlidir. Bakın buraya batı rüzgarları geliyordu. otuzdan altmışa şöyle bir hatırlayalım. otuzdan altmışa buralara ne geliyordu arkadaşlar? Batı rüzgarları ve sıcak akıntılar buralar bu iklimi oluşturan iki temel unsur zaten.
Peki rejimi düzenli. Peki dünyada rejimi düzenli bir iklim ekvatordu. İşte biri de budur. Yağış rejimi düzenli. Şimdi gelelim bitki örtüsü. Peki bitki örtüsü her mevsim yağışlı olduğundan orman. Peki nasıl bir orman? Hem geniş yapraklı var hem de iğne yapraklı. Yani karma. Doğal bitki örtüsü karma karışık ormanlar. Ne, neden böyle bak? Şimdi bu ince uzun bir iklim ya, şu ekvatora yakın kısımları sıcak geniş yapraklı orman. E, yukarılar soğuk iğne yapraklı orman. Yani bu iklimde her ikisi de var. Peki bunun bir de toprağı var. Peki toprağı nedir? Özellikle geniş yapraklı ormanlık alanlarda görülen kahverengi orman toprakları ve verimli bir topraktır. Peki şimdi üçüncü ılıman iklimimize geçiyoruz. Nedir arkadaşlar üçüncü ılıman iklimimiz? Stepler. Arkadaşlar ılıman, iki çeşit step iklim var. Bir tropikal stepler, bir de orta kuşak stepleri. Şimdi şu nokta nokta gördüğümüz yerler çöllerde. Mesela Kaliforniya, Büyük Sahra, Arabistan, Tar. Güneyde Atakama, Namib, Kalahari, Büyük Kum, Gibson, Victoria. Bunlar noktalar çöl. Peki o çöl, çöllerin çevresindeki siyah yerler de step. Şimdi bunlar tropikal çöl, etrafında tropikal stepler var. Peki bunlar orta kuşak çölleri, etrafında orta kuşak stepleri var. Tabii orta kuşak steplerinde sıcaklık farkı daha fazladır. Çünkü orta kuşakta fark ne oluyordu? Artıyordu. Şimdi yağış miktarı üç yüz dört yüz milimetredir. En fazla yazın oluyor. Şimdi gene grafiğimizde bir şekilde hemen oraya bir yapıştırıyorum. Yorumlayarak gidelim. Şimdi bakın unutmayın, termik alçak basınç ısınmayla, termik yüksek basınç soğumaya, soğumayla. Peki ne zaman yağışlıydı arkadaşlar? Yağış varsa nasıl bir basınç var pardon? Alçak basınç. Bakıyoruz işte Mart, Nisan, Mayıs. İlkbahar yağışlı. Yağış varsa alçak basınç var. Peki ne tür olabilir? E, ilkbaharda hava ısınıyor. O zaman ısınmayla ilgili ise termik alçak basınç. Peki ısınan hava ne yapıyor? Yükseliyor. Peki ısınan hava yükseliyorsa bu yağışlar yükselim kökenli ya da konveksiyonel kökenlidir. Yükselim yani konveksiyonel köken. Peki yazın yağış azalmış. Yağış azalmışsa ne var? Yüksek basınç. Peki termik olabilir mi? Arkadaşlar şimdi termik yüksek basınç soğumayla oluyor. Ama bu soğumuyor. Yazın hava ısınıyor. O zaman bu termik değil, dinamik. Peki dinamik yüksek basıncı kim yapıyordu? Ters alizeler. Peki şimdi özelliklerini toparlayalım. Peki arkadaşlar burada yağışlar neymiş arkadaşlar? Bir kere konveksiyonel yazamadık. Bir daha deneyelim arkadaşlar.
Yağışlar konveksiyonel yani yükselim ilkbaharda oluyor. Peki bitki örtüsü arkadaşlar bozkırlar, şu özellikle küçükbaş hayvancılığın yapıldığı şu bozkır, kurakçıl otlar. Peki toprağı kahverengi step topraklar olup bunlar tahıl tarımına uygun topraklardır. Peki şimdi biz ne yaptık? Step iklimini bitirdik. Peki ılıman iklimlerimizin geldik sonuncusuna şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Ve sert karasal iklim. Şimdi bu sert karasal iklim nerede görülüyor? Sibirya, yani Rusya ve Kanada, İskandinavya'ya kadar geliyor. Bakın Kanada'nın şu kısımları, İskandinavya şurası, Rusya büyük oranda. Peki kıtaların doğusuna kadar gelişiyor çünkü orada soğuk akıntılar var. Şurada soğuk Labrador, soğuk Oyashiba. Batıya kadar pek ulaşmıyor çünkü batıya sıcak akıntılar, sıcak Alaska, sıcak Gulf Stream etkiliyor. Peki şimdi ortalama sıcaklık iyice düşüyor. İşte sıfır ile beş arası. Ortalama iki üç derece. Bayağı soğudu. Ama en önemli özelliği dünyada yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim. Aslında arkadaşlar geçmeden önce bir dünya haritasında bir görelim. Şimdi bazı yerleri bir göstereyim. Ee, çok belirgin bir e, renk kullanırsam daha güzel olur. Şimdi şurası ılıman okyanus iklimi, Batı Kanada. Bakın burası Batı Avrupa, ılıman okyanus iklimi. Şurası tundra, şu üstler tundra, kutup altı. Peki sert karasal neresi midir? İşte arkadaşlar şu kısımlar sert karasal. Şuralar sert karasal iklim. Buralar neymiş? Sert karasal iklim. Peki tekrar yerimize şimdi gelelim. Şimdi sıcaklık. Peki iyice hava soğudu. Sibirya, Kanada. Ortalama sıcaklık ne dedik? iki üç santigrat derece. Ama en önemli özelliği nedir? Dünyada yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim işte budur. Peki neden fark bu kadar çok? Bir, orta kuşak burası. O yüzden fark çok. Bir de büyük karalar var. Avrasya, Amerika gibi. Peki hem karasallık hem de enlem, orta enlem. İşte o yüzden fark çok. Şuraya şöyle kalemle de bakın artı yirmi görüyor muyuz arkadaşlar? Yazın artı yirmiye kadar çıkmış. Kışın eksi kırk. İşte fark ne kadar? Bu iklimde altmış santigrat derece. Yıllık fark. altmış derece. Bakın günlük fark çöllerde fazla, yıllık fark Sibirya'da, orta kuşakta fazla. Peki bunu belirttikten sonra şimdi gelelim yağış. Peki ne zaman mı yağışlı? Önce şunu şuraya bir koyalım. Peki arkadaşlar şimdi e, ne zaman yağış var? Dikkat edin, yazın yağış var. Peki yazın yağış varsa ne var? Alçak basınç. Peki bakalım termik mi dinamik mi? Peki yağışlar ne zaman oldu? Yazın. Peki termik alçak basınç ısınmayla. E yazın hava ısınıyor. Peki ısınan hava ne yapıyor? Yükseliyor. O zaman bu yağışlar yükselim kökenli. Yükselim kökenli yani konveksiyonel. Peki kış yağışları, kışın yağış ortalama beş yüz altı yüz, kışın yağışları da kar şekli. Şimdi bize bunu verdi. Sordular diyelim. Ne yapalım? Şöyle bir sıfırdan düz bir çizgi çizdim. Şimdi diyor ki bir grafik vermiş. Bu grafikte diyor ki kış yağışları kar şekli. Bakın nasıl bulacağız? Şöyle sıfırdan itibaren grafiğin kestiği yerleri şuraları düz bir çizgi şeklinde aşağı indirdim. Peki arkadaşlar şunlar yağmur, şu arası. Şurası yağmur. Peki şu dönemlerde sıcaklık sıfırın altında olduğu için bu dönemdeki yağışlar kar şeklindedir. Çünkü aynı dönemlerde sıcaklık sıfırın altına düşmüş. O zaman bu yağışlar kar şeklindedir. Peki belirtelim, sert karasal, işte yazı yağışlı bir iklimimiz daha çıktı. Neydi yazı yağışlı iklimler? Muson, savan ve sert karasal iklim. Yağışlar yazın olduğu için konveksiyonel, kış yağışları kar şeklindedir. Şimdi gelelim bitki örtüsü. Arkadaşlar buranın bitki örtüsü meşhur tayga ormanları. Uçsuz bucaksız tayga ormanları. Kanada'da bunlara boreal da derler. Tayga ormanları. Şimdi bu ormanların bir özelliği var. Soğuğa dayanıklı. Şimdi ne, nasıl dayanıyor? Mesela soğuk iklimlerdeki hayvanlar soğuğa dayanmak için ya derilerin altında kalın bir yağ tabakası var ya da kalın kürkleri var. Peki bu ağaçlar ise soğuğa dayanıklı olmak için bir hem reçinelidir hem de kalın kabukludur. İşte bu iki özellik ağacın içindeki sıvının donmasını engelliyor. Bir özelliği daha var. Bunlara koni, konifer orman diyorlar. Çünkü bakın ağaçların şekli de koniye benziyor. Kozalakları da koni şeklinde. O yüzden konifer ormanlar da denir. Peki toprağı nedir? Aşırı yıkanmayla verimsizleşen podzollerdir. Evet. Bundan sonra arkadaşlar bir sonraki derste göreceğimiz soğuk iklimlerdir. Peki biz bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Peki bu tür videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi, yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Yeni bir eğitim videosunda